Evet, herkese merhabalar. Bu benim ilk sesli videom olacak arkadaşlar. Hep böyle yapar mıyım emin değilim ama bu seferlik deneyelim dedim, bakalım nasıl olacak. O yüzden çok fazla konuşmadan başlatıyorum. Yani nasıl olacağını gerçekten merak ediyorum. Kayıtta sesim çok kötü çıkabilir, haberiniz olsun. O yüzden yani şimdiden sizi uyarayım. Hadi bakalım. Allah bizim yanımızda olsun arkadaşlar. Hadi bunu yapabiliriz. Hadi. Yakındı. Oo. Ohohoho, bunu beklemiyordum. Bunu gerçekten beklemiyordum. Eyvallah kardeşim. Biz bunu başardık. Yaptık biz bunu. Hadi, hadi vur. Aa, işte adamsın. Adamsın. Oğlum çok güzel başladık vallahi. Biz bunu yaptık. Harbi yaptık. O değil. Hayır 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 hayır. Top kaçtı, top kaçtı, top kaçtı. Oğlum biz neyiz lan böyle? Bak işte ilk sesli videomun hatırına böyle güzel adamlar çıkıyor karşıma. Oyun bana bu iyiliği yaptı herhalde. Allah'ım. <laughs> 30 saniyede 4 gol ne lan? Şu an çok garip gidiyor. Çok garip gidiyor. Hadi bakalım. Hadi. Top oradan. Hayır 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 hayır. Gitme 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 oraya. Heh. Tamam, adam bu varmış. Abi. <laughs> Nice shot. Nice shot. Kesinlikle nice shot. Biz bunu yaptık. Biz bu sporu yapıyoruz oğlum. Hadi be ya. Zıplama vuruşu yapacaktım, olmadı. Almadı, kabul etmedi. Oğlum adamın zıplaması yokmuş. Hayır. Hadi lan. Ana. Lan adamın dalgınlığına geldi herhalde. <laughs> Adamın dalgınlığına geldi, adam boost basmadan gitti. Tabii ki forfeit. İlk maçın bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum ya. Çok iyi gitti. Aha ne gelmiş bakalım.
Yani inşallah mikrofondan ses güzel geliyordur ya. Çünkü şu an çok garip bir mutluluk içerisindeyim. Normalde ikide bir kaybediyordum ben bunda. Bir türlü platikin üstüne çıkamadım bu sezon. Şimdi maç çok güzel gitti. İnşallah bundan sonraki de böyle gider. Çünkü mutluluğumu size yansıtmak çok iyi geldi. Genelde sesli oynamıyorum çünkü oyunları. Haydi bakalım. Bu seferkiler nedense daha zor olacak gibi geliyor. Çünkü üstlerinde hangi sezonda ne oldukları yazmıyor. Hadi bakalım. Lan oğlum. Hah. O da girse çok güzel olurdu bu arada ya. Hadi ah be, olmadı. Hadi bakalım, yaparız yaparız, bizim sıkıntı yok. Adam kaçırdı. Ben de kaçırdım Allah. Ya ben niye kaçırdım orada ya? Neyse, o son dokunuşlu adamın kaleye gitmesini engelledik. Güzel güzel, sıkıntı yok. İyi yönlerine bakalım maçın. Hadi Allah. Çok kötü bir hata yaptım da adam bizim adamı kurtardı. Helalsin. Helalsin ah be. Hadi. Hadi be. Oğlum adamlar çok güzel blok yapıyorlar. Hadi yaptık biz bunu, yaptık biz bunu, yaptık biz bunu oğlum. Çok tehlikeli hareketler yapıyorum. Hadi hadi hadi. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ah, adam oradan zıplayacak zannettim de hiçbir şey yapmadı oğlum. Ah, çok güzel fake attı. Çok güzel fake attı adamlar. Hadi be ya. Allah kahretsin. Nice shot, nice shot. Güzel vurdum canım. Senden de özür diliyorum. Orada zamanında vuramadığın için top gitti. Lan oğlum sen niye kaleye gittin? Neyse, sıkıntı yok. Hadi ah be. Hadi yaparız biz bunu. Hadi hadi. Neyse, son anda dokundum orada, yoksa o da gol girerdi bak. Net eminim o da gol girerdi. İşte bu. Ohoho, bomboş. Bomboş kale. Çok güzel. Thanks. Eyvallah kardeşim. Canımsın. Lan.
Hayır hayır, top havada kalmasın, top havada kalmasın. Lan hayır hayır ya. <laughs> Hadi be. Hadi be. Çok kötü oldu ya. Neyse, bence orada o golü attık bile bizim morali bir tık yerine getirmiştir gibime geliyor. O yüzden bu eli saymıyorum da arkadaşlar yani. Devam edelim. Uf. Oğlum niye başlatmadın lan? Başlatmamışım. Bu arada araba değiştireyim bir ya. Bekleyin bir. Bakalım. Çok fazla kullanmadığım bir araba alayım genelde videolarda gözükmeyen. Hangisini alsam? Bunlar da hızlı yüklense çok güzel olur da. Yüklenmiyorlar ya. Şu an Merc kullanıyorum zaten. O aşağıya çok inmeyeceğim. Egzotiklerin aşağısına. Octane alalım. Octane'i çok güzel modifiye ettim. Bence bu el Octane'de bence kazanabiliriz. Haydi bakalım. Aha giriyoruz. Bakalım. Analiz vakti. Hiçbir şey anlamadım. O adamlar çok garip. Ya çok epik bir adam olacak yoksa bir şey yaptık yani, yandık. Oha lan. Neyse, no problem, no problem. Sıkıntı yok canım, sıkıntı yok. We got this, we got this. Hiçbir sıkıntı yok. İşte bu. İşte bu. Eyvallah canım. Bak dedim ben sana no problem diye. Hadi. Bak bu adamlar dedim ben size. Gizli silah çıkabilirler diye öyle çıktılar zaten. Hadi lan oğlum. Heh, tamam. Bir yanımda tutamayacağız sandım. Neyse. Güzel güzel. Biz bu maçı kazanabilirsek adamlar kaleyi boş bıraktığı için kazanabileceğiz büyük ihtimalle. Onun dışında eğer kale boş olmazsa biz buna çok gol atabiliriz diye gibi düşünmüyorum. Aha. Tamam. Nice shot bak. Evet, evren benim hemen haksız çıkmamı istiyor herhalde. Neyse, sıkıntı yok. İtirazımız yok dayı. Önemli olan kazanmak burada. Of, adam çok güzel vurdu orada. Hayır hayır hayır. Heh. Lan oğlum. Aha. Vallahi şansa bak ha. Çok yakında. Çok yakında harbiden. İyi, güzel güzel güzel. Güzel tuttun, güzel tuttun. Hadi bakalım. Atabilir miyim? Hayır, atamadım. Çok kötü vurdum. Oha. Çok güzeldi. Nice shot. No problem, no problem. Sıkıntı yok dayı. Hallederiz, bir şey olmaz. Şu an öndeyiz zaten. Bunun avantajını kullanalım diyecektim. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum niye kaleyi boş bırakıyorsun? Az daha gol yiyecektik ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uf, oh, oh, oh. Bir şey diyeyim mi? O geçse çok çok üzüldüm. Açıkça söyleyeyim. Hadi <laughs> işte bu. İşte bu, eyvallah. Biz bu maçı aldık. Açıkça söyleyeyim ben sana. Çok güzel gitti maç. Hayır lan, lan. Hayır hayır hayır, tut onu, tut onu. Aldı. Ah, tamam. Adam vuramadı. Orada büyük ihtimalle fırlama atışı deneyecekti ama olmadı. Uf, adama çarptırarak mükemmel bir gol attım. Eyvallah canlarım. Şu adam karşıdan vav diyordu, ona diyorum. <laughs> Şimdi boşluğa söylemiş gibi olmayayım. Hadi. Uf. Oğlum adam niye bu kadar bastırdılar bir anda? Ve işte bu. İşte bu. We got this. <laughs> Tamam, bu maçta çok güzel gitti. Hop. Hadi ah be, yükselemedim. Lan lan lan. Ya niye öyle oldu? Neyse boş ver. Aha lan. <laughs> Neyse diye sıkıntı yok, sıkıntı yok. We got this. Aldık biz maçı. Neyse şöyle de herkese kalbimizi gönderelim. Nice shot, thanks. Nice block. Çok güzel. Şimdi toksiklik gibi olmasın arkadaşlar. Amacımız arkadaşları tebrik etmek yani. Onlar da maç oynadılar sonuçta. Bakalım başlık hediyesi. Ya şu başlıklardan bir adam akıllı bir şey çıkmıyor ki zaten ya. Ne? Shuriken. Kardeşim ben shuriken ne yapayım ya? Benim tek boynuzum var zaten, o bana yetiyor bugün. Bak görüyorsunuz o tek boynuzla ben topu patlatıyorum. Böylece top daha hızlı gidiyor kaleye. Evet. Böyle düşünürsem daha iyi goller atabilirim herhalde. Neyse giriyoruz maça, bir şey olmaz. Kim çıktı? Bize sezon 5 altın var. Onlarda sezonun elmas var. Tamam. Elmasa karşı bir tık zorlanabiliriz ama öbür adamın ne olduğu yazmıyordu. İnşallah sürpriz etmez bize. Lan lan lan, hayır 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 hayır. Ah tamam. Lan oğlum ya. Çok hızlı başladı. Neyse, nice shot. Şöyle sorry diyek de adama. Tamam, we got this, tamam. Adam da benden aynı çıktı. Adam da benden olumlu düşünüyor benim gibi. Aha ama çok kritik oluyoruz ya. No problem, no problem. We got this. Aldık maçı. Alamazsak bile en azından <laughs> takım arkadaşım iyi biri çıktı.
Aha, lan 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 lan. Ya bir de bu Rocket League'de böyle şeyler oluyor ya. Hem normalinde hem de Sideswipe'da. Eğer takım arkadaşın çok cana yakın biri ise genelde o maçı kaybediyorsun. Çok çok kötü bir şey yani. Çok çok nadir oluyor İkisinin de normal oynadığı. Allah bak mesela böyle. Sorry sorry. Neyse oynamaya devam edelim, bir şey olmaz. Ama takım arkadaşın ne kadar toksik olursa oyun o kadar iyi gidiyor sizin takım için. Çok çok garip bir şey yani. Bir türlü haz alamıyorum maçlarda. Çok nadir geliyor. İyi olan ve maçında iyi gitti. Abi orada nasıl sektin ya? Ya aman. Şaka mısın ya? Bir dakika var. Bir dakikada 4 gol atabilir miyiz? Atarız atarız. Bizim yanımızda Türk'ün gücü var arkadaşlar. Biz her şeyi yapabiliriz. Hadi bakalım, güzel başlattım bence. Aha aha aha. Ah be. Bizim adamın boost yokmuş. Hayır. Hayır. Tamam tamam hadi. Hadi teslim olma vakti geldi. Bundan sonrasını çeviremeyiz dayı. Tamam, şansa bir gol attık. İnşallah <laughs> devamını da getirebiliriz. Hadi bakalım. Şimdi buradan çeviriyormuş. Çok epik olmaz mı? Hayır ya, onu yukarı çıkartmasaydı neyse boşver. Yukarı çıkmasaydı belki adam vurabilirdi. Ah be, teslim olduk. Neyse sıkıntı yok. No problem. Seni seviyorum kardeşim. Canımsın. Kaç dakika olmuştur? Hiç emin değilim vallahi kaç dakika oldu. Canım bir tane daha maç atmak istiyor. Güzel mi gidiyoruz? Bence bize Octane'in laneti vurdu. O yüzden ben araba değiştireceğim. Canım breakout'uma geri geliyorum. Ben baya baya çok şey kazandım. İnşallah bana kazandırmaya devam eder. Ya da hızlıca Takumi desem yok, alamadım tamam. Şu Takumi'yi de çok şey yaptım. Oha, sezon 1 platin geldi, tamam bizim de aynı. Hadi bakalım. İnşallah yaparız bunu. Bu maçtan biraz daha umutluyum adamların isim etiketlerine bakınca. Hayır ya. Ha, oh. Mükemmel mükemmel. Nice block nice block. Çok güzeldi.
Hadi vur vur vur. Hadi be. Aha lan. Şansa bak. Çok güzel. Nice shot, nice shot. Hem de nice block. Güzel güzel. Bu maçı bir ihtimal kazanabiliriz diyecektim. Kim attı onu? Tamam, adam attı. Yine nice shot. Büyük ihtimalle <laughs> düşmanı çarptırarak attı. Bu maçı kesin aldık abi. Bu maçı kesin bizde. Hadi. Aa. Of. Kendimden beklemediğim bir vuruş. Kendimden beklemediğim bir vuruş. Ama nice block değilim. Orada adam bana vurmasaydı büyük ihtimalle ben onu gol atamazdım. Bana dediğim topa. Hayır ya. Zıplama vuruşu yapacaktım, olmadı. Neyse. Neyse ki o top girmeden zıplama tuşuna basacağım ama yine nos tuşuna bastım. Lan nasıl ya? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dayı dayı hallettik biz bunu, dayı hallettik. Ya topa iki türlü vuramadım. Ha. Güzel. Güzel güzel güzel. Oğlum maçlar çok iyi gidiyor. Aha lan teslim oldular. Bakın işte Breakout laneti arkadaşlar bunlar. Başka bir şey değil. Kaç dakika olmuştur? 10 dakika 15 dakika olmuştur herhalde, ben şu an kayda nereden bakacağımı hala bilemediğim için. Bakalım şuradan bakıyoruz. Yo değil. Bilmiyorum kayda nereden bakacağım. Neyse şimdilik kapatayım. 3-4 maç oynamış olduk zaten. İnşallah mikrofona sesim güzel gitmiştir arkadaşlar. Yani çünkü bu ilk deneyim. Sesim güzel gittiyse bundan sonra boş bulunduğum vakitlerde böyle mikrofonlu videolar çekebilirim. Sonra görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.